Arkadaşlar hoş geldiniz. Gel gel, öleceğim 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 öleceğim. Git git. Tamam, eve gidebiliriz. Eve gidelim. Yarım kalp kaldı. Evde biftek falan yiyeceğim de. Yardım. Çok karanlık. Bir tane yesem öleceğim. Tamam tamam, geldim geldim. Oha, kürek var, kürek var, kürek var. Kaç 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 kaç. Evime gelmek ister. Aa, öldüm. Gel bakalım. Gel bakalım. Bye. Bye. Öldü. Küreğini alalım. Çürük etini de alalım, bir şey olmaz. Bir de büyülü. Büyülü ama bir tane kalbi. Bir tane dayanıklılığı kalmış. Tamam, bunu sandığa koyacağız. Sandıkta her zaman elmas ne var? Tam buraya koyarız. Bu serveti şeyi. Bundan alalım, bundan koyalım, bundan koy. Bundan koy, bundan koy, bundan koy. Bunları ısıtacağız sonra. Bana bir tane daha lazım. Bunlara yukarıdaki sandık var mı? O zaman oyuncu yapacağız. Uyuyalım önce. Hadi. Şimdi köylülerden biraz bir şeyler alacağım. Masraf değil. Tamam, alalım. Hadi. Köylüler yardım. Bana sandık lazım. Bana sandık verin. Sandık. Aa, bak benim evim şuradaydı eskiden. Bunu kaldırdım. Başka aldım. Her zaman bunu sevmeyin. Tamam bak, ben bundakini alacağım. Ondakini de alırdım. Onunki. O güzel şeyler varmış. Tamam, alalım. Zümrüt varsa alalım. Alalım. Bunu da alalım. Çalışma masasına ihtiyacımız yok. Tamam. Çalışma masasına ihtiyacımız yok ama sandığa ihtiyacımız var. Sandığı ikincisini de alayım. Şuradaki. Tamam, bunu da alalım, bir şey olmaz. Sadece sandık almam lazım benim. Bunları almam gerek. Hadi. Kapıdan çıktık. Tamam.
Tamam, şimdi gidebiliriz. Şimdi şey yapacağız. Sandık koyacağız. Ve eşyalarımı koyacağım. Evim apartman. Girelim. Hemen. Buraya koyalım bir tane. Fırını da buraya koyalım. Cam kırılmış. Tamam, camın yerine bunu koyalım, bir şey olmaz. Tamam, şimdi şuradan da fırından alalım. Eşyaları koyacağız. Tamam. Bunu buraya, fırını buraya. Ev masraflı yapmak gerekiyor ki böyle oluyor. İkili böyle açılmıyormuş. Dolap gibi şöyle yapacağız. Tamam, içine koyalım eşyaları. Böyle de şeye üçlü üçlü hepli hepli. O benim çok şeyim varmış, baltam da var. Ben bunları sonra kullanırım gibi olacak. Zümrüt ilk defa almıştım. Biz bunları gene ekeceğiz. Ağaç da ekeceğiz. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Bunu yapacağız. Bunu da koyalım. Bunu buraya koyalım. İkili ikili. Çok güzel oldu evimiz. Tamam, şimdi ne yapabiliriz? Dur, size çok güzel bir şey göstereyim. Dur, düştüm. Dur bir dakika. Kalkana ihtiyacım var benim. Kalkanım kırıldı mı? Kalkanım kırılmış. Ya kalkanım kırılmamış. Kalkanı göremiyorum ben sadece. Çok kötü görünüyor. Görünmüyor ki. Bak, buradan çıkmamız imkansız. Bakın. Burada bir tane kullanımlar var. Çalışma masası, elmas blokları. Elmas blokları var bende daha. Dur, elmas bloklarını göstereyim. Bakın. Elmas bloğu yokmuş, altın varmış. Dur, altınları da bozduralım. Demir bloğunu da bozduralım. Tamam. Yukarıda mı aşağıda aşağıda. Tamam, şimdi bunları bozduracağız. Altın 9 falan alabiliyoruz. Tamam, biz bunlardan alırken ne yapabiliriz ki? Tamam, altınları bozduralım. Sonra gene alacağız. Hadi.
Öyle, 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 öyle. Çok envanterim çok kötü dolacak. Elmasım çok var benim daha. İyi ki almışız. Tam 64 tane geldi. Tamam, bunu da alalım. Alalım, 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 alalım. Al, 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 al. Çok sürecek. Çok, çok, çok sürecek. Kova 87 tane alabiliriz. Örs 10 tane alabiliriz. 9 oldu. O kadar demirim oldu ki altından daha çok. Daha bunları bozduracağız, bozduracağız. Tamam. Hepsi oldu. Buraya koyacağız. Önce bunları toplamalıyız. Topla, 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 topla. Daha çok var, daha çok. Tamam, koyalım onlara. Sonra akşam ok almalıyız. O yüzden biraz bir şeyler yapacağız. Tamam, onları da koyalım. Bu sıcak mı onu merak ediyorum. Tamam, olacak. Sıydı, sıydı. Tamam, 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 sıydı. Tamam, şimdi bunlarla bir şey yapamayacağız. O yüzden. Şimdi ne yapabiliriz ki? Uf, uf, bu şey. Tamam, inelim. Burada elmas vardı. Demir vardı. Tamam, demirler burada. Altınlar da burada. Açalım.
Uy. Bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay. Ama önce şunları kazalım size. Bak, bunu yapınca ne oluyormuş bakalım. Böyle oldu. Tamam, bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay. Tamam. Bay bay.